Dünyamızda bir milyon farklı tür vardır. Her bir türü bir tabura benzetirsek, dünya ordugâhında bir milyon tabur ve her bir taburun da hadsiz efradı vardır. Sadece sinek taburunda bir baharda yaratılan fertler, kıyamete kadar yaratılacak bütün insanlardan daha fazladır. Evet, bu dünya öyle bir ordugâhtır ki, bu ordudaki askerlerin milletleri farklı, silahları farklı, elbiseleri farklı, talimatları farklı, suretleri farklı ve erzakları farklıdır. Kâinatta ve dünyada hüküm süren saltanatı anlatmak için ne zaman yeter ne de söz. Şimdi sorumuz şu. Biliyoruz ki bir köy muhtarsız olmaz. Bir şehir valisiz olmaz ve bir memleket sultansız olmaz ve olamaz. Acaba hiç mümkün müdür ki şu kâinatta gözüken muhteşem saltanat sultansız ve meliksiz olsun? Nasıl ki muhteşem bir saray görsek, o sarayın sultansız ve sahipsiz olması mümkün değildir. Biz sultanı görmesek de o saray varlığı ve ihtişamıyla sultanının varlığına ve ihtişamına delalet eder. Acaba böyle basit bir saray bile maliksiz, sultansız olamazsa kâinat sarayının sultansız, şu alem memleketinin padişahsız ve şu mülkün maliksiz ve sahipsiz olması mümkün müdür? Hem intizamla hareket eden muhteşem bir ordu görsek ama kumandanını görmesek, o ordunun meliksiz, sahipsiz ve başıboş olabileceğine ihtimal verebilir miyiz? Elbette hayır. Çünkü askerlerin terbiyesi, düzenli hareketleri, silahlarının verilmesi, elbiselerinin değiştirilmesi ve ihtiyaçlarının karşılanması gibi haller ispat eder ki bu ordu bir kumandana ve melike bağlıdır ve onun emriyle hareket eder.
Acaba böyle küçücük bir ordunun bile idaresi, terbiyesi, beslenmesi ve ihtiyaçlarının karşılanması gibi haller kumandansız ve meliksiz olmaz ve tesadüfe havale edilemezse, şu yeryüzünde yüz binler muhtelif taburlardan oluşan hayvanlar ve bitkiler ordusunun kumandansız ve meliksiz olması mümkün müdür? Hem dediğimiz gibi bu öyle bir ordudur ki milletleri farklı, silahları farklı, elbiseleri farklı, talimatları farklı, suretleri farklı ve erzakları farklıdır. İşte böyle bir ordunun meliksiz ve kumandansız olması hiç mümkün müdür? Bu ordunun öyle bir meliki vardır ki hiçbirini unutmaz ve hiçbir işi birbirine karıştırmaz. İşte bu ordu misalimizdeki ordudan ne kadar büyükse büyüklüğü ve mükemmelliği nispetinde kumandanları olan Allah'ı Melik ve Sultan ismiyle bizlere tanıttırır. Bu ordunun sultanı olan Cenab-ı Hakk'ı inkâr etmek ancak göz önündeki bu saltanatı inkâr etmekle mümkün olur. Göz önündeki saltanatı inkâr edemeyen sultanı ezel ve ebed olan Cenab-ı Hakk'ı da inkâr edemez. Demek Cenab-ı Hakk'ın varlığı göz önündeki şu kainatın varlığı kadar açıktır ve bedihidir.